Michael Jordan, bu ismi duyduğunuzda aklınıza ne geliyor? Şampiyonluklar, akıl almaz smaçlar, belki de o meşhur dili dışarıda pozu. Ama bugün biz rakamların ve istatistiklerin ötesine geçiyoruz. Onu neden tüm zamanların en iyisi olarak gördüğümüzün arkasındaki o eşsiz hikayenin, o efsanevi anlatının derinliklerine ineceğiz. Bakın, bu herhangi birinin kişisel görüşü değil. Bu bizzat NBA'in, yani Michael Jordan'ın yıllarca domine ettiği ligin kendi resmi ilanı. Peki ama nasıl? Bir sporcu nasıl olur da oy birliğiyle bu ünvanı kazanır? Gelin hikayenin en başına, her şeyin başladığı o ilk kıvılcıma gidelim. Şimdi Jordan'ın zirveye yolculuğu öyle güllük gülistanlık bir patika değildi. Tam tersine, bu yol daha çok genç yaşlarda karşılaştığı başarısızlıklarla ve o başarısızlıklardan doğan inanılmaz bir hırsla adeta ateşle dövülmüştü. Düşünebiliyor musunuz? Lisede yeterince uzun değilsin denilerek takımdan kesiliyor ama pes ediyor mu? Asla. Bütün bir yaz boyunca gece gündüz çalışıp 10 santim uzuyor ve kendini adeta baştan yaratıyor. Sonra kolejde tam da şampiyonluk maçında o kritik son saniye şutunu atıp bir anda ulusal bir kahraman oluyor. İşte bu ilk yıllar o dillere destan çalışma ahlakının ve asla pes etmeyen karakterinin ilk sinyalleriydi. Ve NBA'ye geldiğinde anında bir sansasyon yarattı. O akıl almaz sıçrama yeteneğiyle Air Jordan lakabını alması çok uzun sürmedi. Tamam, bireysel olarak harikalar yaratıyordu ama bu tek başına şampiyonluk için yeterli değildi. Çünkü karşısında onu durdurmak için kelimenin tam anlamıyla her şey yapmaya hazır çok dişli bir rakip vardı. Peki, durdurulamaz gibi görünen bir gücü nasıl durdurursunuz? İşte bu soru o dönem Jordan'ın en büyük rakibi Detroit Pistons'ın aklını fena halde kurcalıyordu. Ve buldukları cevap, basketbol tarihine Jordan kuralları olarak geçecek kadar acımasız ve özel bir strateji olacaktı. Ve bu strateji işe yaradı. Hem de nasıl? Playoff'larda tam 3 sene üst üste Detroit'in bu sert ve fiziksel oyunu Jordan'ı ve Bulls'u eve gönderdi. İşte bu Michael Jordan'ın kariyerinde çarptığı ilk büyük sert duvardı. Ama bu duvar onu yıldırmadı. Aksine onu daha da güçlenmeye, daha da hırslanmaya iten o ana kıvılcım oldu. Detroit'e karşı alınan o üst üste yenilgiler var ya, işte onlar Jordan'ın içindeki ateşi daha da alevlendirdi. Ve bu ateş yakında tarihi bir patlamaya yol açacaktı. Peki ne oldu da işler tersine döndü? Cevap, Phil Jackson. Efsanevi koçun takıma katılmasıyla birlikte Jordan'ın bireysel süper gücü, üçgen hücum denen dahiyane bir takım sisteminin parçası haline geldi. Artık mesele sadece Jordan değildi, mesele durdurulamaz bir takımdı. Ve 1991'de sonunda o kabusu Detroit Pistons'ı geçmeyi başardılar.
Bu zafer sadece bir başlangıçtı. O andan itibaren Chicago Bulls fırtınası başladı. 1991, 92, 93, tam 3 sene üst üste şampiyonluk. Sporda three-peat denen o çok nadir başarıyı elde ettiler ve artık bir hanedanlıktan bahsediyorduk. Michael Jordan ise tartışmasız bir şekilde spor evreninin kralıydı. Her şey mükemmel giderken, Jordan kariyerinin ve gücünün mutlak zirvesindeyken, hikaye birdenbire kimsenin beklemediği trajik ve şok edici bir yöne saptı. 1993'te babasının korkunç bir şekilde hayatını kaybetmesiyle Jordan adeta yıkıldı ve tüm spor dünyasını şoka uğratan bir karar verdi. Basketbolu bırakıyorum dedi. Zirvedeyken, her şeyi kazanmışken kendi yarattığı oyunu bıraktı. Neden mi? Babasıyla birlikte kurdukları bir çocukluk hayalinin peşinden gitmek için profesyonel beyzbolcu olmak. Şimdi düşünün, basketbol sahasının mutlak kralı bir anda beyzbol sahasında acemi bir çaylağa dönüşüyor. Bu sadece bir kariyer değişikliği değildi. Bu, babasının acısıyla başa çıkmaya çalıştığı ve basketbola olan tutkusunu, o içindeki ateşi yeniden bulmaya çalıştığı kişisel bir yolculuktu. O sırada tüm dünya nefesini tutmuş tek bir soruyu soruyordu. Jordan efsanesi gerçekten bitti mi? Bir sezonluk aranın ardından tüm bu tartışmalar devam ederken, basketbol dünyasını sarsan, adeta elektriklendiren kısacık, sadece iki kelimelik bir faks mesajı geldi. Geri döndüm. Sadece bu kadar. Bu iki kelime yetti. Michael Jordan, 1995 sezonunun sonlarına doğru ait olduğu yere Chicago Bulls'a geri dönmüştü.
Peki paslanmış mıydı? Hiç de değil. Döndükten sonraki ilk tam sezonunda yanına bir de Dennis Rodman gibi birini alarak takımıyla birlikte NBA tarihini yeniden yazdı. Tam 72 galibiyet, sadece 10 mağlubiyet. O zaman için kırılamaz denen bir rekordu bu.
İşte bu rekor ikinci ve hatta belki de eskisinden daha bile dominant bir Bulls hanedanlığının habercisiydi. Geri dönmüşlerdi, eskisinden daha açtılar ve hedefleri yine tek bir şeydi: NBA şampiyonluğu. Ve başardılar. 1996, 1997, 1998. Bir three-peat daha. Yepyeni rakiplere karşı kazanılmış üst üste 3 şampiyonluk daha. Bu inanılmaz bir geri dönüş hikayesiydi. Ve o ikinci hanedanlığın sonu adeta bir Hollywood filmi gibiydi. 1998 finalleri, son maç, son saniyeler. Top Jordan'da ve o meşhur son şut, basket. Bu sadece bir şampiyonluk sayısı değildi. Bu onun Chicago Bulls kariyerine koyduğu mükemmel, masalsı bir noktaydı.
Peki tüm bu hikayeyi topladığımızda elimizde ne var? Bu inanılmaz yükseliş, düşüş ve tekrar zirveye çıkış döngüsü ne ifade ediyor? Gelin önce şu rakamlara bir bakalım çünkü gerçekten de akıl almazlar. Basitçe söyleyelim, Michael Jordan kariyerinde 6 kez NBA finallerine çıktı. Peki kaçını kazandı? 6'sını da. Ve o finallerin her birinde ama her birinde finalin en değerli oyuncusu seçildi. 6'da 6. Tek kelimeyle kusursuz. Ama olay sadece finallerde değil. Şöyle bir bakın. 6 şampiyonluk, 5 normal sezon MVP'liği, tam 10 kez sayı krallığı, hatta yılın savunma oyuncusu ödülü. Bu liste bize şunu gösteriyor. O sadece basket atan bir makine değildi. O bir şampiyondu, bir liderdi ve evet, aynı zamanda elit bir savunmacıydı. Yani asıl mesele şu ki,
İşte onu diğerlerinden ayıran, mirasını ölümsüzleştiren şey de tam olarak bu. Mesele sadece kazanmak değil, mesele o yolculuğun kendisi. O kariyerin içindeki o inanılmaz anlatı, karşısına çıkan duvarlar, o şok edici emeklilik kararı ve ardından gelen o muhteşem geri dönüş. En çok ihtiyaç duyulan anlarda ortaya çıkıp imkansızı başarması onu bir sporcudan çok daha fazlası yaptı. Sporun sınırlarını aşan bir efsane yarattı.
Elbette tüm zamanların en iyisi kimdir tartışması asla bitmez, bitmeyecek de. Herkesin kendi fikri var. Ama şu soruyu sormak lazım. Bir dönemi baştan sona onun gibi tanımlayan, hikayesiyle koca bir sporu küresel bir fenomene dönüştüren başka bir sporcu oldu mu? İşte bu sorunun cevabını size bırakıyorum. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.